Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. 6. haftanın ders videosunun kaydını yapmaya çalışacağım. Ne kadar başarabilirim bilmiyorum. Tenvin ve nun-i sakin. Tenvin nun-i sakinin tanımı. Sakin nun bildiğiniz harekesiz nuna, sakin nuna denir. Cezim olarak görünen şeydir. Tenvinde iki üstün, iki esre, iki ötre olarak kelimenin sonunda görülenlere deniyor. Telaffuz itibariyle sakin nunla aynı olduğu için sakin nuna ait hükümler tenvin içinde geçerlidir. Tenvin nun-i sakinin bulunduğu yerler mutlaka bir tecvid kuralının var olduğu yerler oluyor. Yani bir yerde tenvin veya nun-i sakin varsa orada mutlaka bir tecvid kuralı vardır. Tenvin ve nun-i sakin bu grafikte görüldüğü üzere efendim idgamsız konular, idgamlı konular şeklinde, idgamsız ve idgamlı konular şeklinde iki kısma ayrılıyor. İdgamsız konular ihfa, efendim izhar, iklab, idgamlı konular idgamı bilaunne ve idgamı ma'al gunne oluyor. Öncelikle ihfadan başlayalım. İhfa örtmek, gizlemek demektir. El-ihfa'u haletun beynel izhari vel idgami ariyetun anit teşdidi ma'a baka'il gunne. İzhar idgam ile izhar arasında, ihfa izhar ile idgam arasında şeddeden uzak, gunnenin baki kalmasıyla okunmaya denir. Şartı tenvin ve sakin nundan sonra ihfa harflerinden, yani 15 tane ihfa harfinden birisinin gelmesidir. Bu durumda tenvin veya sakin nun açıktan söylenmeyip gizleyerek okunmasına denir. İhfanın sebebi nun ile ihfa harflerinin mahreç bakımından idgam edilecek kadar yakın, izhar edilecek kadar da uzak olmayıp ortada olmaları durumuyladır. Bu harfler sıf, zâ, sena, cude, şahsın, kad, sema, keramen, va'a, zalimen, zid, tukadum, taliben, fetera harfleridir arkadaşlar. Burada gördüğümüz harflerin şeylerini kırmızıyla boyadık. İhfanın çeşitleri arkadaşlar. Tecvid kıraat alimlerimiz ihfayı aynı kelimede ve ayrı kelimede olmasına göre ikiye ayırmışlardır. İhfayı ahas yani ihfa harfleri tenvinden sonra gelir veya sakin nun kelime sonunda yer alır ve ihfa harfleri ikinci bir kelimenin başında bulunursa bu tür ihfaya ihfayı ehas denir. Kün feyekun gördüğünüz gibi burada ne arkadaşlar? İhfa iki tane kelimeden meydana geliyor. Burada ihfa iki kelimeden meydana geldiği için buradaki ihfa ne oluyor? İhfayı ahas oluyor. İhfa harfleri sakin nundan sonra Aynı kelimede gelirse buna da ihfa-i a'am denir. Böyle yerlerdeki ihfa hem vakıf hem de vasıl geçme halinde belli olan bir ihfadır. Daha yani her halükarda dursan da geçsen de ihfadan vazgeçemeyeceğin için buradaki ihfa daha umumi, daha a'amdır, daha umumidir. Bu itibarla bu isim verilmiştir. Ama yukarıda mesela kün diye dursan ihfa ne yapmış olur? İptal olmuş olur. Altta ise her halükarda orada ihfayı yapmak zorundasın. Dursan da geçsen de. İşte bu ismin buna verilmesinin sebeplerinden birisi de budur. Başka bir açıdan harfin ihfası, dil ihfası, ihfa-i lisani. Eğer sakin nun ve tenvinden sonra bildiğimiz 15 ihfa harfinin birliği buna ihfa-i lisani, dil ihfası da denir. Bir de dudak ihfası var. İhfa-i şefevi yani. Sakin mimden sonra harekeli B harfinin gelmesiyle oluşur. Rabbuhum bihim şeklinde ve tarmihim bihicaretin dudak ihfası mimin hallerinden ikinci hale işaret eden dudak ihfası oluyor bu arkadaşlar aynı zamanda, ama yine de ihfanın çeşitlerinden kabul edilebiliyor. Bir de harekenin ihfası var. Bu kıraatle ilgili bir bölüm husustur. Harekeyi zayıf sesle 3'te 2'lik hızla okumak suretiyle yapılır. Buna ihtilas denir. Bazen 3'te 1 de diyen hocalarımız oluyor. 3'te 1'e biz ravm diyoruz ama 3'te 2 ihtilas diyoruz. Yani harfi gizli bir sesle okumanın bir boyutudur bu arkadaşlar. Buna da dolaylı bir ihfa diyenler de var arkadaşlar. Mertebesi yani tutma miktarı, bir ihfanın tutulma süresi 1,5 elif miktarıdır. Harfeyinden akal, harf vahidden ekser ifadesiyle. Hükmü, ihfanın hükmü vaciptir. Bütün kıraat imamları 15 harften sonra tenvin ve nun sakin gelince ihfa yapma hususunda ittifak etmişlerdir. Burayı yanlış ifade ettik. Tenvin ve nun sakinden sonra 15 harf gelince terki lahni hafidir. İhfa yaparken dikkat edilecek hususlar: nun harfinin zatı kalkacak, gunne sıfatı baki kalacak. Yani örnek verecek olursak mesela yan, su, yan olmaz. Nun harfi komple kalkacak veya zıplatılarak her halükarda nun harfinin zatını kaldıracaksın. Yan surune gibi. İhfa yapılırken dil nun mahrecine değdirilmeyecek. Zaten bu birinci maddeyle ilgili bir şey. Değdirilirse ihfa yapılmış olmaz. Yen surune olmaz. Yen surune. İhfa yaparken idgamdan ve sakin nunu şeddeli gibi okumaktan kaçınmak lazımdır. Yenne, yenne, yenne gibi okumamak lazım. Sakin nunun ihfasında nundan önce bir met harfinin doğmasına meydan vermemek lazım. <clears throat> Mesela ankum, ankum okuyarken ankum, ankum şeklinde okumamak lazım. Entum, entum gibi okumamak lazım. İhfa yaparken ihfanın müddeti tam olmadan sakin nun veya tenvini takip eden ihfa harflerinin mahrecine varılmamalıdır. Yani bu gibi hatalar daha çok enfusikum, enfusikum şeklinde geliyor. İhfanın müddeti tam olmadan F harfine geçilecek olursa vav sesi enfusikum, enfusikum, enfusikum şeklinde vava benziyor. Hemen ihfanın sesini bitirmeden F'ye geçtiği için arada bir vav varmış gibi bir ses çıkıyor. Kalın harflerden sonra ihfa kalın okunmamalıdır. Metaran fesa, metaran fesa olmaz yani. İhfadan sonra kalın harf gelirse ihfa kalın okunmamalıdır. Min kablihim, ama Arapların bir kısmı bunu bu şekilde kabul ediyorlar. İhfa harfinden sonra gelen harf kalın harfsa kalın okunur diyen bir şey var ama bizim usulümüzde kalın okunmaz arkadaşlar. İkinci şeyimiz izhar, açmak, açığa çıkarmak demektir arkadaşlar. Ortaya çıkarmak. İstilahtaki tarif el-izharu huvel infisalu tebauden beynel harfeyni şeklindedir. Tarife bakarsınız arkadaş. Şartı tenvin nun sakinden sonra izhar harflerinden birisinin gelmesidir. Allahu hayyun halihun adun gayyunun ganiyyun hadiyen beyitlerinin ilk harfleridir. Yani boğaz harfleridir. İzhar yapmanın sebebi nun-u sakin ile izhar harflerinin mahreçlerin birbirinden uzak olması sebebiyledir. Mertebesi 1,5 elif miktarı tutulur. Asli seslerinden yani 1,5 elif miktarı ne yapmaz? İzharda özür dilerim. İzharlar tutulmaz. Yani 1,5 elif miktarı tutulmaz. Asli sesleriyle okunurlar. Yani nun harfinin kendi sesiyle okunur. Bu asli seste baki kalan gunneye cüz'i gunne denir. Yani izhar yaparken bazen yanlış söyleniyor. Hiç gunne sesi çıkmaz deniliyor. Bu yanlıştır arkadaşlar. Çünkü her tenvin içinde nun barındırır ve her nunda mutlaka kendi asli suretinde bir gunne sesi vardır. Sadece bu gunne sesi yapılacak. Bundan öteye idgamdan kaynaklanan bir gunne sesi, ekstradan bir gunne sesi çıkarılmayacak ki zaten o yüzden bir elif miktarı tutuyoruz burayı. Mesela örneklerden anlayacak olursam gafurun halim dersen ekstradan bir gunne daha çıkarmış oluyorsun. Ama gafurun halim, run halim dediğin zaman sadece tenvinin içerisindeki nunun gunnesini çıkarmış oluyorsun. O yüzden bir eliften fazla tutulması uygun değildir arkadaşlar. İzhar yapmanın sebebi mahreçlerin birbirinden uzak olması demiştik. Mertebesi arkadaşlar 1,5 elif miktarı tutulmaz dedik. İzhar çeşitleri arkadaşlar, dil izharı, izhar lisanı, halkı veya da bu bizim az önce tarif ettiğimiz izhardır. Limen amene örneğinde olduğu gibi. İzhar kelime-i vahide, bu idgam me'al gunne bahsinde de işleniyor. Biz burada kısaca işledik. Orada da ayrıca bir daha işlenecek. Sakinun veya sakin nun, vav veya ya harflerinden önce gelir ve onlar bir kelimede olurlarsa mesela zaten Kur'an-ı Kerim'de bu dört kelime var. Ed-dünya kelimesi, Kınvanun kelimesi, Sınvanun kelimesi ve Bunyanun kelimelerinde var sadece. Bunları karşılaştığınız zaman Kur'an-ı Kerim'de bunları me'al gunne okumayacaksınız. Nun'un asli suretiyle okuyacaksınız. Nun'un asli suretiyle okunmalarından dolayı bunlara aynı zamanda izhar da denir. Ama ihfanın zıddı olan izhar değil, idgamın zıddı olan izhar şeklindedir. Ama yine de izhar ismi başlığı altında oldukları için izhar çeşitlerinden kabul edilirler. Ed-dünya qinvanun, sinvanun, bunyanun şeklinde. Mim-i sakin izharı, dudak izharı diyoruz buna veya izharı şefevi de denir bunlara. Sakin mimden sonra mim ve ba harfinden başka herhangi bir harf gelmesi durumunda mimi net açık bir şekilde gizlemeden, saklamadan, idgam etmeden okumaya, yani kendi haletini ortaya çıkarmaya izhar denir. Em hum vallu, em hum vallu, hum'da da var aynı zamanda arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aleykum enfusekum yübeşşirhum bi rabbihim şeklinde ne yapıyoruz? Sadece mimin kendi özünde olan gunnesini çıkarıyoruz. Çok fazla tutmadan hemen diğer harfe geçiyoruz. Bu yaptığımız şey de izhar olur. Bir de izhar-ı kameri var. Bu da ileride gelecek bir konudur. Lam-ı tarif denilen elif lam takısından sonra kameri harflerden birisinin gelmesiyle oluşur. Ve burada mesela <clears throat> lam harfi cezimli olarak okunur. Bu ileride gelecek. Buna da izharın çeşitlerinden biridir. İzharın hükmü arkadaşlar, izhar harflerinden dördü üzerinde. Elif, H, Ayn, H bütün kıraat imamları ittifak ettikleri için bu dört harfte izhar yapmak vaciptir. Kıraat imamlarından Ebu Cafer H ve Gayn harflerinde ihfa yapmaktadır. Bundan dolayı bu iki harfte izharın hükmü ne olmuş oluyor arkadaşlar? Caiz. Burayı koyu yapmayı unutmuşuz arkadaşlar. Caiz olmuş oluyor. İzhar yaparken dikkat edilecek hususlar: sıfat açık olacak. Yani net bir şekilde okuyacak. Bir şekilde saklanmayacak, gizlenmeyecek. Mesela men amene. Fazla durulmayacak. Men amene olmayacak. Ani geçiş yapılmayacak. Mene amene şeklinde yani nakil yapılmayacak. İzhar yaparken sekteye de kaçılmayacak. Men amene de olmayacak. İklab arkadaşlar çevirmek demek. Bir halden başka bir hale dönüştürmek demek. El iklabu huve kalbun nuni sakineti evit tenvini mimen halisen ve ihfahu indel ba'i bi gunne.
Tenvin ve sakin nunu tam bir mime çevirip dönüştürüp B harfini de telaffuz etmeden B'den önce gunne ile ihfa yapmaktır. Şartı B harfi, tenvin ve sakinden sonra B harfi gelmesidir. Burada çevirdiğimiz harf ne oluyor arkadaşlar? Burayı karıştırmayın. Nunu mime çeviriyoruz. Sakın B'yi çeviriyoruz demeyin. Sadece B buna sebep oluyor. Harfi B'dir. İklabın sebebi okuyuşa kolaylık sağladığı için yapılır. Kur'an okurken yaptığımız ihfa, izhar, idgam, iklabın gerçek sebeplerini yukarıda saydık. Gerçek sebebi Yüce Allah'ın Cebrail aracılığıyla Peygamberimize Kur'an'ı bu şekilde öğretmiş olmasıdır. Aslında sebep budur aslında. Uygulama örnekleri mesela summun bukmun, neydi burası? Summun bukmun iken oradaki tenvin içerisinde saklı olan nunu mime çeviriyoruz. Summun bukmun şeklinde oluyor. Min ba'di iken min ba'di oluyor arkadaşlar. Semi'un basir iken semi'un basir oluyor arkadaşlar. Bizen bihim iken bizen bihim oluyor arkadaşlar. Uygulamaya siz bakarsınız. Hükmü arkadaşlar bütün kıraat imamları bu harflerden önce gelen sakin, bu harften önce gelen, ba harfinden önce gelen yani sakin nun ve tenvini iklab ile okumakta ittifak etmişlerdir. Muttefakun aleyh olduğu için vaciptir arkadaşlar. Mertebesi tutulma miktarı 1,5 elif miktarıdır. Yani harfeyinden akal harfi vahidden ekser. Şunu ezberlerseniz güzel bir tabirdir arkadaşlar. Mümkün mertebe. İdam me'al gunne arkadaşlar kelime anlamı idamın tarifinde idam ise bir harfi diğer bir harfe katmaktır. Yani idamı kelime anlamı bir harfi. Ama tanımı gunne zaten tariften anlaşıldı. Gunne ile beraber idam yapmaktır. Gunne ne demektir? Hiye savtun yahrucu anil hayşum. Genizden, burundan gelen sese denir. Şartı nedir arkadaşlar? Tenvin ve nenvin sakinden sonra yemnu veya yevnev, yemimnun vav harflerinden birisi gelirse idam me'al gunne olur. Nun sesi bu harflere katılır ve 1,5 elif miktarı okunur. Sebebi nun ile misliyet yani aynı olmaları, mim ile vav da müşterek sıfatlara sahip olmaları ya da ise mahric yakınlığından dolayı idama vesile olmuş oluyor arkadaşlar. İdam me'al gunnenin kısımları gunneli tam idgam şeklinde olur arkadaşlar. Tenvin veya sakin nundan sonra mim veya nun harflerinden birisi geldiğinde gunneli tam idgam oluyor arkadaşlar. Mim ma'in örneğinde arkadaşlar gördüğünüz gibi sakin nun mimin içerisinde tamamen ne olmuş oldu? Kaybolmuş oldu şuradaki mimmadaki örnekte. Min nurin aynen bakın arkadaşlar ne yapmış oldu? Kaybolmuş oldu. Şeyin nukur şeklinde ne yapmış oldu? Azabun muhin şeklinde ne yapmış oluyor? Tam olarak kaymış oluyor. Neden gunneli diyoruz? Çünkü burada nun ve mim var olduğu için. Nun ve mim var olan yerde gunne var demektir arkadaşlar. O yüzden nun ve mimli olarak gelen bütün idgamlar gunneli idgam olur ve tam idgam olurlar arkadaşlar. Gunneli nakıs idgam arkadaşlar. Bunlardır vav ve ya da olur arkadaşlar.
Bu tür idgamlarda dikkat edilmesi gereken en önemli husus nun-i sakin ile vav ve ya harflerinin ayrı ayrı kelimelerde olmasıdır arkadaşlar. Gunneli nakıs idgamda mudgam ile, yani birinci harf ile mudgamu fi olan ikinci harf tamamen çevrilmez. Yani ikinci harf şeddeli gibi okunmaz. Gunnenin baki kalabilmesi için idgamı nakıs yapmamız gerekiyor. Men yekulu okursan yanlış olur. Men yekulu ne yapıyoruz? Gunneyi de okuyabilmek için nakıs idgam yapmış olur. Mivvelin yapamıyoruz. Ne yapacağız? Gunneyi de vaki okumak için nakıs idgam yaparak okumamız lazım ki gunneyi de beraber katalım. Mivvel ve ra'dü ve berk olmaz. Ne yapacağız? Gunneyi de içine katmamız için nakıs idgam yapmamız. Ve ra'dun ve berk li kavmin yuqinun yapmamak için li kavmin yuqinun ne yapıyoruz? Gunneyi içine katmak için nakıs idgam yapıyoruz. Hükmü arkadaşlar bütün imamlar tenvin nun sakinden sonra mim ve nun harfi gelince idgam me'al gunne yapma hususunda ittifak etmişlerdir. Ve burada gunneli tam idgam yapmak vaciptir. Hangi harflerde arkadaşlar? Mim ve nunda. Vav ile ya'da arkadaşlar İmam Halef gunnesiz idgam yaptığı için gunneli nakıs idgam yapılır ve hükmü caiz olur arkadaşlar. O yüzden mesela İmam Halef arkadaşlar buralar geldiği zaman kıraatte tabii İmam Halef var. Mey yekulu şeklinde gunnesiz yapar onu. Hiç gunne katmaz. Vav ile ye gelen yerlerde. Dolayısıyla vav ile ye de caiz, nun ile mim de vaciptir diyoruz hükmüne. Sakin nun ile vav veya ya aynı kelimede bulunurlarsa yukarıda geçmişti arkadaşlar. O zaman idgam yapmamak gerekir. İzhar yapmak gerekiyor. Buna da izhar kelime-i vahide ve izhar ittirari de deniyor arkadaşlar. Ed-dünya, kınvanun, sınvanun kelimelerinde sadece vardır arkadaşlar. Bunlar da idgam malum olmaz. Mertebesi tutmak miktarı 1,5 elif miktarıdır arkadaşlar. Nun ve Yasin kelimelerinden sonra gelen vav harfi. İmam Asım ve Hafs rivayetine göre hem izhar hem de idgamla okunabilir, caizdir. Arkadaşlar nun vel kalemi ve ma yesturun şeklinde huruf-u mukattadaki istisnaları vardır arkadaşlar. Yani mesela arkadaşlar Yasin'i düşünelim. Ya idgamla önce lam re ya kal de okuyor arkadaşlar. Lam re ya hal sadece idgamla okuyor. Yasin vel Kur'anil Hakim. Bu lam re ya kal imamların rumuzlarıdır arkadaşlar. İzharla okuyanlar haze, qaca, onlar Yasin vel Kur'anil Hakim. İdgam ma'l izhar, yani hem idgamla hem de izharla okuyabilirsin. Burada bir serbestlik var arkadaşlar vasıl halinde. Yasin Vel Kur'anil Hakim de okuyabilirsin. Veya da Yasin vel Kur'anil Hakim şeklinde arkadaşlar okunur. Nun için de böyledir arkadaşlar. Nun vel kalemi ve ma yesturun veya da Nun vel kalemi ve ma yesturun şeklinde arkadaşlar. Dasimim de böyle arkadaşlar. Dasin mim, sin mim veya da dasim mim şeklinde arkadaşlar. İdgam Feca'den başka kıraat-ı Asım da idgamla okur burayı. Buraya dikkat edin. Yani kıraat-ı Asım bu dasini idgamla okur. Sadece Hamze ile Şeyh Cafer arkadaşlar imamlardan Şeyh Cafer burayı idgamsız okur. Yani dasin mim şeklinde olur. İdgam bilahunne arkadaşlar tanımı gunnesi idgam demektir. Şartı lamra harfleri tenvin sakinden sonra gelirse oluyor arkadaşlar. Harfleri lamradır. Sebebi arkadaşlar harflerini koyu yapmayı unutmuşuz. Sebebi nun harfiyle lam ve ra harflerinin mahreçlerinin birbirinden çok yakın olmalarıdır arkadaşlar. Milledunhu, mir rabbihim, gafurur rahim, hayran lehum şeklindedir arkadaşlar. Mertebesi arkadaşlar idgam bilagunne tutulmaz. Yani idgamı yapış esnasında özel bir zamana ayrılmaz. Hükmü bütün kıraat imamları lam ve ra'dan önce gelen tenvin-i sakinin gunnesi idgam bila gunne ile okuma hususunda ittifak etmişlerdir. Yani vaciptir arkadaşlar. Teşekkür ederiz.